Başkanım, İnegöl her ne kadar halk arasında köftesiyle anılsa da burada büyük bir mobilya sanayisi var. Bunun kapsamında da burada fuarlar düzenleniyor. Bu fuarlardan bir tanesi de pazartesi günü başlayacak olan fuar.
Evet.
Bundan biraz bahseder misiniz? Pazartesi günü açılacak olan fuardan.
Çok teşekkür ederim. Tabii sizler de İnegöl'ü gezdiniz, gördünüz, İnegöl'ün özelliklerini tanıdınız. Tabii köfte her insan muhakkak surette yediği, içtiği şeyi çok önemser. Köfte de tabii herkes tarafından sevilen bir yemek türü. İnegöl'ümüzün de kendine has bir köftesi var. Ama ifade ettiğiniz gibi ekonomik katma değeri köftenin çok yüksek değil. Asıl burada çok ciddi bir mobilyacılık var. Mobilya ile alakalı çok ciddi bir geçmiş var bir kere. Sarayın kereste ihtiyacı, gemi tersanelerinin ağaç ihtiyacı İnegöl'den giderilmiş o yıllarda büyük bir kısmı. Niye? Ormanlarla çevrili bir şehir. İlerleyen yıllarda hazır sandalye diye ifade ettiğimiz hazeron sandalyeler, hatta at arabası tekerlekleri Türkiye'nin dört bir tarafına İnegöl'den dağılmış. Bu tabii 1960'lı yıllarda artık ev mobilyalarına, koltuk takımlarına, dolaplara, masalara dönüşmeye başlamış. Ve 80'li yıllardan sonra İnegöl bununla alakalı organize sanayi bölgesini yaptı. Ve biz 3-4 yıl önce bizim gayretlerimize, girişimlerimize, ticaret odamız, mobilyacı odamızın destekleriyle de Kaymakam Bey'in de destekleriyle biz ikinci organize sanayi bölgesini yaptık. Bakın İnegöl'de şu an 2 tane organize sanayi bölgesi var. Bundan hariç de 2000 tane irili ufaklı firmanın olduğu mobilya sanayi var. Bu tabii mobilyacılığı her zaman ön planda tutuyor. Tabii biz mobilya ile alakalı burada ciddi yan sanayi var, malzeme temini var, işte ormanlarla çevrili bir şehirde iş gücü var ama her şeyden önemlisi bizim mobilya ile alakalı en büyük avantajımız 100 yıllık bir tecrübemiz var. Bu fuarımız 26. fuar. Tabii fuar konusunda da çok deneyimli, tecrübeliyiz. Bunu bir şirket bünyesinde İnegöl Belediyesi, İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası, İnegöl Mobilyacılar Odası olarak yapıyoruz. Ve ben sizin aracılığınızla Türkiye'de yaşayan bütün dostlarımızı, mobilya ile alakalı gerek tüketici anlamında, gerek mağazacı anlamında ilgilenenleri İnegöl Mobilya Fuarı'na davet ediyorum.
Altın hızma mülayim.